Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç tutmaya karşılık verilen mükafatı beyan sadedinde bir kutsi hadiste Cenab-ı Hakk'ın şöyle buyurduğunu haber vermiştir. Oruç benim içindir ve onun karşılığını ancak ben veririm. Oruç tutmamayı mübah kılan mazeretlerden biri zor ve meşakkatli işlerde çalışmaktır. Esas itibariyle bir insanın ibadetlerini normal bir şekilde yapmasını engelleyecek zor ve ağır işlerde çalışması veya çalıştırılması doğru değildir. Ancak kişisel veya toplumsal zorluluklar bazılarının böyle işlerde çalışmalarını gerektirebilmektedir. Böyle durumda bulunan bir kişi oruç tuttuğu takdirde sağlığına bir zarar gelmesinden korkuyorsa orucunu tutmayabilir. Bu durumda olanlar izin günlerinde veya müsait zamanlarda tutamadıkları oruçlarını kaza etmelidirler.